Evet.
Allahümme inni es'elüke.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben cuma yerindeyken Hazretimiz teşrif etmiş idi. Ben kurstaydım. Kursun binasını tahsis eden köyün ağası Hacı Ahmet'in evine inmişler. Bana da haber verdiler Efendi Hazretleri'nin teşrif ettiğini. Ben de derhal bir gusül abdesti aldım, büyük abdest aldım. Gittim Hacı Ahmet'in evine Hazretimizi ziyaret için. Vardığımda Hazretimiz bir odada oturuyormuştu. Kimse yoktu yanında. Vardım, elini öptüm mübarek. Bir dua etti kendisi. Ben de amin dedim dua ederken tabii. Daha sonra bana sordu, sende delail-i hayrat var mı dedi. Vardı. Var efendim dedim. Getir de dedi, göster vereyim dedi. Getirdim, delail-i hayratın cuma bahsinde geçiyor. Bu salavat-ı şerife dua. Allahümme inni es'eluke bi esmaikelleti da'utuke biha en tusalli ala seyyidina Muhammedin adede ma vasaftu ve mimma la ya'lemu ilmehu illa ente en terhamena ve tetube aleyna ve tuafiyeni min vel valideyye ve ilahir hülasa bu salavat-ı şerife. Bir de daha aşağıda var, o da Allahümme bihakkı ma hamele kürsiyüke min azametike ve kudretike ve celalike ve bahaike ve sultanike ve bihakkı sikel mahzunil meknunillezî semmeyte bihi nefseke ve enzeltehu fi kitabike ve iste'sertehu fi ilmil gaybi indeke ilahir gider. Bu ikisi. Bunu okuyana birinci salavat-ı şerifeye arkasında yazıyor. Bunu okuyana Cenab-ı Hak bir haccı mebrur, kabul olunmuş hac sevabı verir. Veled-i İsmail aleyhisselam sülalesinden, yani peygamber sülalesinden bir köle azat etmiş sevabı verir. Kıyamet gününde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin elinden tutturur, müsafaha ettirir buyuruluyor. Böyle fazileti olduğunu da yazıyor altında. Bir rivayette de ikinci okudu. Allahümme bihakkı ma hamele kürsiyüke min azametike ve kudretike diye devam eden bu da aynı, ikisini de şey diyor. Ben dedi Efendi Hazretleri ikisini bir okuyorum dedi. Belletirsiniz dedi çocuklara dedi, okursunuz dedi. Ve ben de onu yazdım.
Arkadaşlara verdim, her zaman veriyorum zaten. Ve okuyoruz da. Efendim, çok büyük duadır. Bunu bilhassa cuma günü okursa çok büyük sevabı var. Sair günlerde de okursa yine büyük sevabı var. Okumaya, bellemeye devam etmelidir. Delail-i Hayrat'ın cuma bahsinde yazar. Bana benim kitabımı getirdim. Hazret burada işaretledi başlayacağı yeri, biteceği yeri. Diğer ikincisinin de başlayacağı yeri, biteceği yeri geldiği zaman oraya ilave etti. En tusalli ala seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem diye ilave etti. Burada bitirirsin dedi. Orada keseceksin dedi. Öyle bendekinin fotokopisini de gönderebilirim. Yahut yazılısını da veririz yani. Olur.
Teşekkür ederiz.